Sivas'ta doğal güzelliğiyle dikkat çeken Dipsiz Göl her mevsim ziyaretçilerin ilgisini çekiyor ancak bu sene salgından dolayı sessiz kaldı. Ziyaretçilerin gelmediği sürede de doğa harikası göl ot ve yosunlardan temizlendi.
Doğa zamanla e, kirleniyor. Zaman zaman temizlik, bakım istiyor.
Otlar, yosunlar, atık malzemeler tek tek çıkarıldı. Dipsiz göl balık adamlar tarafından temizlendi.
Gölümüzün ve mesire alanımızın yıllardır kullanımı sonucunda oluşan çevre kirliliğini ve gölümüzün üzerinde oluşan ot tabakalarını temizleme çalışmalarına başlamış vaziyetteyiz.
Burası Sivas'ın Doğanşar ilçesinde bulunan doğa harikası Dipsiz Göl. Her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlıyordu. Ancak bu sene koronavirüs ve kene tehdidi nedeniyle sessiz kaldı.
Bu pandemiden dolayı tekrar normalleşme sürecine girmemizle birlikte yine e, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yetkililer de bu sessizliği fırsat bilerek gölde temizlik çalışması başlattı. Doğanşar Kaymakamlığı ve AFAD ekipleri göl içerisinde büyüyen ot ve oluşan yosunları temizledi. Doğa harikası gölden bazı atık malzemeler de çıktı.